Merhaba İbrahim Bey, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Bomba gibi hissediyorsunuz. Harika. Ameliyattan sonra herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı? Tamam. Sizi taburcu edene kadarki süreçteki şeyiniz nasıl geçti? Ameliyat sonrası süreciniz? İyi miydi? Rahat mıydınız? Nefes alıp vermede herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı? Evet. Eve gittikten sonraki süreç nasıl geçti? Yürüyorsunuz, güzel, yiyip içebiliyorsunuz rahatlıkla. Harika, her şey yolunda. Tabii önceliğimiz akciğer olduğu için önce akciğer kanseri tedavi edilecekti, ameliyat edilecekti. Tabii bunun iyileşme süreci yaklaşık bir ay kadar bir iyileşme süreci olacaktı. Sonrasında e, gerekliyse eğer radyoterapi ile hasta devam edecekti. Tabii bu süreci bizim gırtlak kanserine e, yaklaşımımızı ve gırtlak kanserini tedavi etme sürecimizi geciktirecekti. E, o yüzden iki ayrı e, seansa bölüp hastanın e, her iki e, tümörüne yönelik daha hızlı bir tedavi gerçekleştirebilmek için e, ikisini aynı seansta yapmaya karar verdik. Tabii buradaki e, bizi bu işimizi kolaylaştıran e, etkenlerden birisi de e, akciğerdeki kitlenin nispeten küçük olması, e, daha e, küçük bir rezeksiyon ve segment rezeksiyonuyla e, tedavi edilebilir olmasıydı. Ve bu da tabii hastamızın her ne kadar akciğer kapasitesini e, azaltacak olsa da e, bu riski göze aldık. Hastamızın e, tedavisi için yarar ve zarar dengesini gözeterek bu riski göze aldık. Hastamızla da riskleri konuştuk. E, o da bunu e, kabul ettikten sonra bu şekilde hastamızı tedavi etmeye karar verdik. E, bu da e, Türkiye'de ikinci kez gerçekleştirdiğimiz e, hem gırtlak kanserinin hem de akciğer kanserinin aynı anda, aynı seansta e, gerçekleştirildiği bir operasyon oldu. E, bunun sonrasında hastamızı e, kliniğimizde bir süre daha misafir ettik. E, işte ve gerekli e, muayeneleri ve pansumanları yapıldıktan sonra hastamızın artık taburculuk e, yapılabileceğine karar verdikten sonra da hastamızı kliniğimizden e, salim bir şekilde e, sağlığına kavuşmuş olarak taburcu ettik.
Ameliyattan sonra ne kadar sonra yürümeye başladınız? Nasıl? Beş gün sonra. Çok iyi. Şu anda rahat rahat yürüyorsunuz. Merdiven çıkıyorsunuz. Aynı anda ameliyat olması konsey kararıyla verildi. Çünkü kanser cerrahisi ameliyatlarda önemli olan vücutta ameliyat sonrası kanserli dokunun kalmamasıdır. Hastamızın Hızlıca onkolojik tedavisi başlaması için bu karar alındı. Hastaya risklerden bahsedildi. Literatürde çok nadir görülen ve yapılan ameliyatlardan biridir. Bu ameliyatta kulak burun boğaz gırtlak kanseri ameliyatı yap, yaptı. Biz göğüs cerrahisi kliniği olarak ise kapalı akciğer kanseri ameliyatı yaptık hastamıza. Hastamız post-op dönemde, ameliyat sonrası dönemde de hızlıca iyileşmesi gerçekleşti ve yakın zamanda da onkolojik tedavisi başladı. Ameliyat yaklaşık dokuz on saatlik bir ameliyat sürdü. Bizim akciğer kanseri ameliyatı kapalı oldu. Kapalı olması hastanın sıkıntılı solunum rezervi için iyi oldu. Böylelikle hastamız hızlıca sol-, soluk alıp vermeye başladı ve solunum rezervi mümkün olduğu kadar korunmuş oldu. Türkiye'de ikinci, dünya literatüründe çok nadir yapılan bir ameliyat türü. Türkiye'de yapılan ilk ameliyattan farkı bu hastamızın solunum rezervi ilk hastamıza göre daha azdı. Çok sınırdaydı. Ameliyat sonrası hastamızın oksijen değerlerinin düşük olma ihtimali yüksekti. Bununla birlikte son, hani solunum cihazına bağlanma ihtimali yüksek bir hasta grubundaydı. Ama şey, multidisipliner bir yaklaşımla, ekipler arası iyi bir çalışmayla hastamız iyi bir şekilde taburcu oldu.